Şimdi sizlerle beraber Roblox Parkur oynayacağız. Büyük anne parkur oynayacağız. Şurada da büyük annemiz oturuyor. Ağzındaki dişler sapsarı. Sanırım bir çocuğu komşu etmiş, çağırmış. Şu kapı kilitli arkadaşlar. Buradan geçmiyoruz. Şuradan hemen kendimiz hop kaydedelim. Ve buraya gelelim. Burada ne yapacağız? Kedilere sanırım değmeyeceğiz. Burada bu oyun yenilenmiş. Hemen şuradan kendimizi kaydedelim. Sonra evet, lollipoplardan atlıyoruz. Bu lollipoplar gitmemiş. Burada yine lollipop vardı değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde Robux harcamıyorum. Ee, bu nedenle şey Robux'suz oldu. Olduğu için de çok kaybedersem ee, sıkılmayın. Ben konuşuyorum çünkü ara sırada. Evet, şu anda susuyorum. Zıplama tuşuna basma. Hemen şunu geçip geliyorum arkadaşlar. Evet, geçip geldim şöyle. Kapımız kilitli arkadaşlar. Koltuğun arkasına falan bakmayın, direkt hop. Labirent değilmiş. Tamam. Oo, dişler dişler. Dişler hop, kaydolduk mu olduk. Dişlere basarak gideceğiz. Şurada bir çocuk dişlere bastı var. Evet, oradan buhar çıkıyormuş. Of, çok zor. Şunu da geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, yaptım, şöyle geçtim. Burada bir tane şey var ama anlamadım ne olduğunu. Neyse şuradan geçelim. Roblox. Çıkmak çıkmak. Çıkmak zorundayız.
İşte bulduk mu? Hemen biraz çekelim. Ekran gitti çünkü. Ben buraya kaydolmadım mı? Neyse konuşmadan geçebiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, çocuk kalın.